Urfanatik TV'de yayınlanan Spor Fanatik programına telefon bağlantısı ile katılan Şanlıurfaspor Başkanı Giray Küçük, transfer yasağı ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Geçtiğimiz sezonun son haftalarında maddi imkansızlıklardan dolayı futbolcu ücretlerini ödeyemeyen Şanlıurfaspor Kulübü'ne transfer yasağı getirildi. Bir yandan transferlerini sürdüren Şanlıurfaspor, bir yandan ise yasağın kalkmasına kaynak arayışında. Her hafta salı günü Urfanatik TV'de yayınlanan İbrahim Özgeliş ile Spor Fanatik programına telefon bağlantısıyla katılan Şanlıurfaspor Kulübü Başkanı Giray Küçük, transfer yasağıyla ilgili açıklamada bulundu.
Şöyle, şu an için bizim planladığımız şekliyle tabii biz bunu şu anda transfer tahtasının ne kadar maliyetle açılacağını biz bugüne kadar bugünkü hesaplarla aslında doğru gitti. Yani bizim beklediğimiz şekliyle ve rakamlarda şu an. Bu rakamlar zaten bizim söz verdiğimiz bir rakamlar, açabileceğimiz bir rakam ama yani inşallah çok büyük bir aksilik olmazsa, çok büyük bir dava dosyası aniden sonuçlanıp transfer tahtasına yansımazsa, ki böyle bir ihtimali biz çok uzak görüyoruz. Daha doğrusu hiç görmüyoruz. Biz bu hafta içerisinde inşallah bu transfer tahtasını açmayla da ilgili ciddi girişimler yapacağız. Ben o konuda çok büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum. Tabii bunu da önceden de öngörmek çok zor ama şu an için.